Gerçekten böyle televizyonlara ve gazeteleri okuduğumuzda, televizyonlara baktığımızda hep teknolojinin ilerlediğinden, Türkiye'nin 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl önceki Türkiye olmadığından bahsederler. Ama inanın şu son birkaç aydan beri elektrik kesintileri kırsal bölgedeki insanlara şu son birkaç aydan beri elektrik kesintileri kırsal bölgedeki insanlara gerçekten çok zarar veriyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis Üyesi Erdal Akgün, elektrik kesintilerinin özellikle kırsal bölgelerde yaşayan insanlara zarar verdiğini belirtti.
Yani özelleştirmeler ağır aksak işleyen devlet yapısını harekete geçirmek için yapıldığı kanaati oluşmuştur insanlarda. Ama maalesef ki bu özel sektöre devredildikten sonra kırsal bölgedeki insanlar için bu durum hiç iç açıcı değil.
Akgün, elektrik kesintileri konusunda televizyonumuza yaptığı açıklamada son aylarda artan elektrik kesintilerinin insanları mağdur ettiğini kaydetti.
Her şey elektriğe bağlı. Artık yani köylerimizde hayvanını süt makinesiyle sağmayan insan yok.
Köylerde üreticilerin süt makinalarıyla sağım yaptığını ancak elektrik kesintilerinde mağdur olduklarını ifade eden Akgün, çünkü her şey elektriğe bağlı.
İşte efendime söyleyeyim, köylerimizin büyük bir bölümünde artık kalorifer sistemi var. Tabii ki kalorifer sistemini de çalıştırmak için elektrik lazım.
Artık köylerimizde hayvanını süt makinesiyle sağmayan yok. Köylerimizin büyük bir bölümünde artık kalorifer sistemi var.
Ya bu insanların da buzdolabı var. Bu insanların da televizyonu var.
Tabii ki de kalorifer sistemini çalıştırmak için de elektrik lazım.
Arıza yapanı var.
Bu insanların da buzdolabı var, televizyonu var.
Yani bilmiyorum bu iş ne olacak.
Gerçekten bu elektrik kesintilerinden dolayı kırsal bölgede yaşayan vatandaşlar çok mağdur dedi.
Gerçekten elektrik kesintilerinden dolayı kırsal bölgede yaşayan her şey elektriğe bağlı. Artık yani köylerimizde hayvanını süt makinesiyle sağmayan insan yok. İşte efendime söyleyeyim, köylerimizin büyük bir bölümünde artık kalorifer sistemi var. Tabii ki kalorifer sistemini de çalıştırmak için elektrik lazım. Ya bu insanların da buzdolabı var. Bu insanların da televizyonu var. Arıza yapanı var. Yani bilmiyorum bu iş ne olacak. Gerçekten elektrik kesintilerinden dolayı kırsal bölgede yaşayan insanlarımız çok mağdur. Hemen hemen elektriğin kesilmediği sabah yok, elektriğin kesilmediği akşam yok ve bu elektrik kesintilerinin büyük bir çoğunluğu da tam hayvanlarımızın sağım saatine dengeliyor. Ayrıca yani müthiş derecede yatırımlar yapıldı. Özellikle süt konusunda hijyen olsun diye soğutma tankları oluşturuldu. Hepinizin de bildiği gibi bunlar da elektrikle çalışıyor. Ama maalesef ki günün büyük bir bölümü elektrik kesintisiyle karşı karşıyayız. Bir an önce yetkililerin harekete geçirip bu durumu düzeltmesini talep ediyorum.